Baskıyı hem siyasete hem de siyaset üzerinden de tarım kesimine yaptı tüm dünya aslında. Ama bizim gibi kendine yeterli ülkelerde daha fazla bu programlar uygulandı ve bu baskılar yapıldı. 5 yıllık planların yapıldığı yıllarda tarım sektörü içinde çeşitli planlamalar yapılarak yürülüyordu. Fakat o planlamaların kesildiği günden sonra neoliberal atağında işte 80'li yıllarda 12 Eylül'le beraber tarım desteklerinde de manipülasyon başladı işin doğrusu. Bu şu demek, yani bir çiftçinin gerçekten ihtiyacı olan finansal desteği vermek yerine o çiftçinin hem üretim sürecini hem de hayatının diğer alanlarının nasıl manipüle edeceğine dair bir planlama yapılarak çiftçiye destekleme programları uygulandı. Örneğin çiftçi tarımsal üretimini sürdürebilecek bir ekonomik güce sahipken ürün fiyatlarındaki düşüşle bir kere bir sonraki yılı garanti edemez hale gelmeye başladı önce. Bu zarar ediyor algısı yaratmaya başladı. Özellikle 2000'li yılların başında IMF, Dünya Bankası'nın programları vardı. Yapısal dönüşüm programları çerçevesinde desteklemeleri mümkün olduğunca kendi ereklerine, amaçlarına uygun destekler haline getirdiler. Örneğin doğrudan gelir desteği diye bir destekleme programı uygulamaya başladılar. O programda da köyün bütün gençleri nasıl olsa hiç üretim yapmasa da bir gelir elde ettiği için o gelirle beraber kente göç etmeye başladı. Bu kentteki sanayi yatırımlarına ucuz iş gücü sağlamak için IMF ve Dünya Bankası aracılığıyla Türkiye'nin yeni ekonomik sisteminin o planın bir parçası olarak uygulandı ve ucuz iş gücü şehirlere nakledildi. Böylece araziye, tarlaya ilişkin bilinen her şeyin aktarılma mekanizmasının önü kesilmiş oldu.